Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar.
Nehirde küçük bir tekne gidiyor. Köpekçik de teknenin kaptanı. Bir şey mi gördün? Aa, bu eski bir tekerlek mi? Suda bir araç var. Onu sudan çıkarmamıza kim yardım edecek? Köpekçik yardımcı arabaları yardıma çağırıyor. Pençeli ekskavatör, vinçli kamyon, çekici ve pick-up garajlarından çıkıyorlar. Çekici ve vinçli kamyon nehre geldiler. Vinçli kamyon kolunu uzatıyor. Batmış aracı güçlü mıknatısıyla sudan çıkarıyor. Bu eski bir yükleyici. Çok kirliymiş. Kabinini de su dolmuş. Çekici yükleyiciyi tamirhaneye götürecek. Tekne yolculuğuna devam edebilir. Tam yol ileri kaptan. Burası tamirhane. Bakalım yükleyici için neler yapabiliriz? Pençeli ekskavatör yükleyiciyi platforma yerleştiriyor. Zincir paslanmış. Çatallar da eğilmiş. Tekerlek düzgün dönmüyor. Yükleyiciyi parçalarına ayıralım. Lastikleri sökelim. Kirli olsalar da onları hala kullanabiliriz. Motor kalacak. Yeni gibi duruyor. Direksiyonu da sökelim.
Şimdi yeni bir yükleyici yapacağız. Motoru kaputun altına yerleştirelim. Şimdi kaldırma mekanizmasını monte edelim. Tamamdır. Eski paslı gövde kullanılmaz halde. Vinç onu güçlü mıknatısıyla kaldırıp özel bir presin içine atıyor. Bu hurda metali geri dönüştürebilir ve yeniden kullanabiliriz. Bak, kaptan köpekçik kıyıya geldi. Pick-up üç kasa elma getirdi. Onları indirmeliyiz. Kim bu görevin üstesinden gelebilir? Yaptığımız yeni yükleyici. İşini iyi yapıyor. Yükleyici kasaların hepsini teknenin güvertesine yükledi. Teşekkür ederiz. Köpekçik nehirdeki yolculuğuna devam ediyor. Elmaları nereye götüreceğini merak ediyorum. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyor. Görevlerini tamamladılar. Şimdi biraz dinlenebilirler.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Yardımcı arabaların garajlarından büyük inşaat makineleri çıkıyor. Buldozer, ekskavatör, beton mikseri. Peki dördüncü araca ne deniyor? Damperli kamyon. Doğru. Küçük arabalar yavru köpekle saklambaç oynuyorlar. Yavru köpek gözlerini kapatıp saymaya başlıyor. Arabalar da saklanıyorlar. Yeşil araba çalının arkasına saklanmayı düşünüyor.
Kırmızı araba top havuzuna atladı. Mor hala nereye saklanacağını bilemiyor. Burada zaten biri var. Havuzda olmaz. Mor araba inşaat alanına geldi. Aa, ama burada oyun oynamak çok tehlikeli. Bem! Araba temelin kurulacağı çukura düştü. Yavru köpek arabaları aramaya gidiyor. Köpeklerin koku alma duyuları çok güçlüdür. Yeşil arabayı buldu bile. Ve kırmızı arabayı da buldu. Sadece mor arabayı bulmak kaldı. Kokusunu takip etmeye çalış köpekçik. Tahterevallinin orada değil. Mor araba inşaat alanında. Çukurun içine beton dökmeye hazırlanıyorlar. Dur beton mikseri. Kazanını indirme. Küçük araba çukurdan çıkamıyor. Buldozer, ona yardım edebilir misin? Ay, mor araba buldozerden korktu. Belki ekskavatör arabayı çukurdan çıkarabilir. Hayır, araba büyük kepçeye girmeye korkuyor. Garajdan vinç çıkıyor. Arabayı çukurdan çıkarmaya çalışacak. Kolunu uzat vinç. Şimdi de mıknatısını indir. Oley! Başardı. Ufaklık, bir daha inşaat alanında saklambaç oynama, olur mu? Hadi oyun parkına gidelim.
Yardımcı arabalar garajlarına dönüyorlar. Bugünkü görevlerini tamamladılar. Görüşmek üzere yardımcı arabalar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Damperli kamyon oyun parkına kocaman bloklar getirmiş. İnşaat arabaları yeni bir kaydırak yapacaklar. Aa, blokların biri tramplenin altına kaydı. Pençeli ekskavatör geliyor. Blokları yerine koyacak. Kedicik, bu kırmızı beyaz bir engel bandı. Bu alana girmen doğru değil. Burası şu an tehlikeli bir yer. Oyun parkında bir sürü inşaat aracı çalışıyor. Bence inşaat bitmediği sürece burada oynamamalısın. Ay, kedicik tramplenden düştü. Sanırım patisini sakatladı. Canı yanıyor. Topallayarak yürüyor. Neyse ki köpekçik kedinin miyavlamasını duymuş. Köpekçik dikkatlice engel bandının altından geçiyor. Kedicik, bize patini göster. Biraz şişmiş. Üzerine buz koyalım. Dondurma arabasında kesin buz vardır. Dondurma arabası oyun parkına geldi. Al bakalım kedicik. Patini buzun içine koy. Köpekçik yardımcı arabaların garajlarına geldi. Hangi araba kediye yardım edebilir? Sarı garajdan ambulans çıkıyor. Ambulans, kediciyi hastaneye götürmeliyiz.
Bakın ambulans ne kadar hızlı gidiyor. Diğer araçlar ona yol veriyor. Ambulanslar acil yardım çağrısı aldığında kırmızı ışıktan da geçebilir. Hastamız burada. Kedicik, sedyeye çık. Kendi çıkamıyor. Patisi ağrıyor. Pençeli ekskavatör rampa yapacak. Sedyeyi kedinin yanına götürelim. Kediyi sedyeyle ambulansa bindirelim. O zaman ağrıyan patisinin üstüne basmak zorunda kalmaz. Peki köpekçik nasıl hastaneye gidecek? Tabii ki taksiyle. Kırmızı artı işareti hastanenin hangi yönde olduğunu gösteriyor. Soldan gitmeliyiz. Teşekkürler taksi. Aa, kedinin hastanede işi bitmiş bile. Patisine bandaj yapmışlar. Geçmiş olsun kedicik. Yardımcı arabalar.